Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2020 Mobil'de yeni bir analiz bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, pazartesi günü, yani bu videoyu yayınladım bir gün sonrasında İtalya ve İspanya Ligi taraftarın seçimi oyuncuları gelecek. Biz de onların analizini yapacağız şimdi. Çok önemli bir konuya değineceğim arkadaşlar. Oyuncu seçimini bundan sonraki süreçte neden, nasıl yapmalıyız? Sebebini, nedenini anlatacağım arkadaşlar. Çok kısa hemen öncelikle bunu bir anlatıp ondan sonra oyuncu değerlendirmesine geçeceğim sebepleriyle birlikte. Şimdi arkadaşlar mesela şu anda ekranda Tonali açık. Hemen Tonali'den örnek vererekten genel derecesi 98, onun üstünde sakatlık hassasiyeti 3, onun üzerinde form 7 gözüküyor. Bu oyun içerisinde fiziksel durum olarak yazar arkadaşlar. Bu sitede şimdi form yazıyor ama oyun içinde fiziksel durum yazar. Bunu belki birçok kardeşimiz biliyor ama bilmeyen kardeşlerimiz için, arkadaşlarımız için, abilerimiz için kısaca hemen anlatacağım. Şimdi bu arkadaşlar oyuncunun form durumunu gösteriyor. Yani maça çıkarken bunun en yükseği 8 oluyor arkadaşlar. En düşüğü de 3'e 4, 2'ye kadar falan gidiyor. 1, 2, 3 diye gidiyor. En yükseği 8 oluyor. Mesela Tonali'de bu 7'ymiş arkadaşlar. Öncelikle sebebini anlatayım. Biliyorsunuz ligler bitiyor arkadaşlar. Ligler İtalya, birçok lig bitti hatta. İtalya'nın son bir haftası kaldı sanırım bu hafta. Yanlışım varsa da düzeltin arkadaşlar. Yani bu kondisyon dereceleri canlı güncellemeye giren ligler bitmek üzere yani. Bu ne demek oluyor? Yani artık oyuncuların kondisyon dereceleri sabit olacak yani arkadaşlar. Yani ligler bittiği zaman geçen senede, ondan önceki sene değil de geçen sene özellikle bu şekilde olmuştu. Geçen sene ligler bittikten sonra oyuncuların kondisyon dereceleri bir sonraki ligler başlayana kadar sabit C oldu arkadaşlar. Yani C olmasıyla birlikte oyuncuların form durumu çok çok önemli hale gelmiş oldu. Yani normal şartlarda da önemli ama sabit C olunca daha önemli. Çünkü yani bir form durumu 4, 5 gibi olursa veya 6 olduğu zaman oyuncunun maça çıkarken morali her zaman düşük oluyor arkadaşlar. Bu da özelliklerini kullanmada %10'a kadar eksik kullanma gibi bir duruma söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Onun bir yüzdesi var. Bir yerde görmüştüm ben kaçta kaç etkiliyor diye. Bu ok işaretleri var ya maça çıkarken arkadaşlar, işte yana bakıyor, işte yukarıya bakıyor veya çapraza veya tamamen aşağıya bakıyor. Bunlar arkadaşlar özelliklerini kullanmada %10, işte 90 sa işte 9 çıktığını, %10'dan 9 çıktığını, 81'e düştüğünü özelliğinin gibi çok önemli. Peki oyuncu seçerken ne yapacağız? Oyuncu seçerken form durumuna çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çünkü kondisyon derecesi sabit C gelecek. Yani A olsa fiziksel durumu da 6 olmuş olsa o önemli değildi. Sonuçta hani o hafta kondisyon derecesi A olacaktı mesela. A olduğu için de hep morali maça yüksek çıkardı. Yani kötü çıkmazdı hiçbir zaman. Ama şu anda hem Fiziksel durumu 5-6 hem de kondisyon dereceleri sabit C olduğu zaman bu ligler bittikten sonra büyük ihtimalle ona bir ayar getirecekler. Bir güncelleme gelecektir arkadaşlar. Geçen sene çünkü o şekilde oldu. O yüzden form durumu yüksek oyuncular tercih etmeye çalışın bu saatten sonra arkadaşlar. Özellikle biliyorsunuz efsaneler. Şimdi burada bir kıyas yapacağım. Tabii size kalmış bir şey ama efsanelerden mi açmak mantıklı, normal oyunculardan mı? Tabii o da size kalmış. Anı yaşamak lazım. Bazı arkadaşlar işte bu oyuncular bir dahaki sezon gri karta dönüşecek. Neden açalım diye söyleniyor. Tabii tercih size kalmış arkadaşlar. Ben her zaman gelen oyuncuyu kullanmak isterim. Şimdi arkadaşlar efsanelerde sabit B biliyorsunuz kondisyon derecesi ve fiziksel durumları yüksek oluyor her zaman. Ya 7 oluyor ya 8 oluyor. O yüzden kartlar önemli. Tabii sizi tercih dediğim gibi size kalmış. Form durumu yüksek. Minimum 6 olması lazım. 6 da iyi değil arkadaşlar ama minimum 6 olması lazım. 6'nın altındakiler çöp olur arkadaşlar. Yani özelliklerini tamamen maç içerisinde kullanamaz. Yani morali bozuk maça çıkma ihtimali yüksek oluyor. Ben her zaman çıkar demiyorum arkadaşlar. Yüksek olur diye söylüyorum. Başlayalım hemen. Mesela İtalya'dan başladık. Tonali'nin özelliklerine baktık. 98 genel dereceye sahip bir oyuncu arkadaşlar. Fiziksel durumu, formu da 7'ymiş. Gayet çok da güzel. Zaten maksimum 8 oluyor. Bununki de 7'ymiş. Özelliklerine baktığımızda fena değil. Genel derecesi nasıl bu kadar yüksek olmuş onu anlamış değilim. Bir yüksekten pası 95'in üstünde. Onun dışında 95'in üstünde bir özelliği yok. Çift dokunuş özelliği var. Benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. O yüzden benim için bir tık kullanabilecek kartlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Form durumu da 7 olaraktan. Geçtim Tonali'yi. Bir sonraki oyuncumuz Zaniolo. Özellikleri gerçekten muazzam gözüküyor. Baktığımız zaman dayanıklılık 97, hız, hızlanma harika, top kontrolü sürmesi harika. Ama gel gelelim ki form durumu 5 arkadaşlar. Mesela yarın bir gün şu anda kondisyon derecesi C gözüküyor zaten. Pozisyonun üstünde hemen görebilirseniz. C gözüküyormuş. Yarın sabitlendiğinde formu 5 olan bir oyuncu yani maça çok kolay kolay böyle direkt ok yukarıya doğru çıkmaz. Yani ya çapraza çıkar ya da şöyle aşağıya hafif çapraz aşağıya bakar. O yüzden Zaniolo çok tercih edilecek bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Yani şu saatten sonra zaten normal gün maçlarda da çok büyük bir performans sergileyip kondisyon derecesi A veya B gelen bir oyuncu değil diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa da düzeltin arkadaşlar. Ama özellikleri harika. Tabii ki tercih size kalmış. 98'lik bir ofansif ortası, hatta dayanıklılığı da çok çok iyi.
Geçtik. De Paul baktığımız zaman göbek oyuncusu, kondisyon derecesi bu hafta B'ymiş. Fiziksel durumu 6. 95'lik bir kart. Baktığımız zaman şut gücü gayet iyi gözüküyor. Göbek oyuncusu. Çift dokunuş özelliği varmış. Güzel bir kart kullanabilecek ama genel derecesi düşük. O yüzden çok da tercih edilmez diye düşünüyorum. Geçtik Donnarumma. Baktığımız zaman bütün kalecilik özellikleri 99. Yani geçen hafta milli takımlarda 96 olarak getiriyorsun. Buraya niye 95 olarak getiriyorsun? Bir tık bir saçma olmuş diye düşünüyorum. Fiziksel durumu 7 olan bir kaleci. 96 değil de 95 de olsa Donnarumma'yı ben her zaman beğeniyorum. Bende 94'lük kartı var hatta. Çok çok beğendiğim kartlardan, benim ön planda olduğu oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. Donnarumma kesinlikle tercih edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Geçtim Milinkovic Savic. Baktığımız zaman form durumunu hemen zaten direkt göreceksiniz arkadaşlar. 4. Çok çok düşük. Çok çok kötü. Ama bu hafta kondisyon derecesi B'ymiş. Mesela bu şekilde bu hafta kurtarır ama kondisyon derecesi belki kurtarır. Hani belki diyorum. Kondisyon derecesi sabit C olunca yani Milinkovic Savic'ten çok çok fayda alamazsınız. Şut gücü 99, kafa 97. Top kontrolü sürmesi fena değil. Hızı normal. Kart tabii ki güzel bir kart. Ama dediğim gibi fiziksel durumu 4 olan bir oyuncu arkadaşlar. Geçtim Ilicic. Yine Milinkovic Savic gibi onun da fiziksel durumu 4 olan ve kondisyon derecesi C olan, bu hafta C'ymiş olan bir oyuncu. Baktığımız zaman hızı 87, top kontrolü sürmesi güzel, şut gücü güzel. Marsilya dönüşü özelliği varmış ilk becerilerinde. Ölü yaprak falan. 96 genel dereceye sahip, çok da kullanabilecek bir kart değil. Ofansif orta sahada çok çok daha iyi tercih edilecek oyuncular olduğunu düşünüyorum. Geçtim Nainggolan. Fiziksel durumu 7 olan oyunculardan bir tanesi, gayet güzel. Dayanıklılığı 99. Yani 90 dakikayı çok rahat, hiç yorulmadan çıkartabilecek bir oyuncu. Şut gücü 96. Baktığımız zaman dalan şut özelliği falan varmış. Uzun mesafe şut çekme, anında şut gibi. Güzel bir kart. 95 olmasına rağmen defansif farkındalığı, top kazanması da olan gayet güzel bir göbek kartı arkadaşlar. Genel derecesi 95 olduğuna bakmayın. Üzmeyecek kartlardan bir tanesi bence. Geçtim Ribery, Frank Ribery. Top kontrolü sürmesi gayet güzel. Hızı, hızlanması fena değil. Mesela bu hafta kondisyon derecesi D'ymiş Ribery'nin arkadaşlar.
Baktığımız zaman formu da 6. Çift dokunuş özelliği var. Kart fena değil. Sevenler oynatır büyük ihtimalle. Ama bu hafta kondisyon derecesi D tabii ki oynatılmaz. Geçtim. Skriniar 98 olarak gelmiş. Özelliklerini anlatmaya gerek yok. Defansif farkında da top kazanması 99, hızı 84. Kafa özelliği var 1.88 boyunda. Formu 6'ymış. Tam sınırda. Morali çok yüksek çıkma özelliği çok fazla olmaz ama kullanabilecek kartlardan, üzmeyecek kartlardan bir tanesi 98 genel derecesiyle. Geçtim. Koulibaly benim vazgeçilmez kartım. Ben de 95'liği var ve çok çok memnunum arkadaşlar. 95'lik kartı olmasına rağmen burada da 97 olarak gelmiş. Defansif farkındalığı, top kazanması gayet güzel, muhteşem. Hızı 95, fiziksel durumu sadece 6'ymış. Ama Koulibaly tam bir yok edici. Gerçekten muazzam bir oyuncu ya. Ben bilmiyorum, çok memnunum. 95'lik kartı var bende dediğim gibi. Ona rağmen çok memnunum. Üzmeyecek, sevindirecek kartlardan bir tanesi. Cristiano Ronaldo'ya geçtik. 101 olarak geliyor. Forvet'te de 102 oluyor arkadaşlar. Birçok kişide Ronaldo var. Ronaldo'lu olmayan arkadaşlar inşallah artık buradan Ronaldo'yu bulurlar. İnşallah diyelim. Diyecek başka da söz bulamıyorum. Ronaldo'nun özellikleri zaten ortada. Anlatmaya gerek yok. Muazzam özelliklere sahip. Dediğim gibi Forvet'te de 102 oluyor arkadaşlar. Böylelikle İtalya Ligimizi bitirmiş olduk. Hemen İspanya'ya geçtik. İspanya'da ilk oyuncu, bizi bekleyen oyuncu Kubo. Baktığımız zaman top kontrolü sürmesi harika. Hız hızlanma harika. Şut gücü 97. Dayanıklılığı da fena değil. Genel derecesi de 97'ymiş. Baktığımız zaman becerilerinde en sevdiğim beceri çift dokunuş becerisi var. Burada çift vuruş diye yazıyor ama çift dokunuş arkadaşlar o. Muazzam özelliklere sahip ama formu 5 arkadaşlar. Denersiniz, sizler de göreceksinizdir. Böyle kondisyon derecesi C, formu 5 olan, 4 olan oyuncular morali yüksek çıkmıyor maçı arkadaşlar. Dediğim gibi bu da performansı %5 ila 10 arasında etkileyebiliyor. Kubo'nun kartı muhteşem arkadaşlar. Deneyip tecrübe etmek isterim. Chuvez'e geçtik. Chuvez, yani doğru mu okudum? Chuvez, neyse. Chuvez diyelim. Baktığım zaman top kontrolü sürmesi harika. Hız, hızlanma var. Şut gücü normal. Sağ açık oyuncusuymuş. 97 genel dereceye sahip. Makas çalımı, çift dokunuş özelliği var. Özellikleri ve becerileri harika. Hem beceri bakımından, özellik bakımından güzel. Formu da 6'ymış. Üzmeyecek kartlardan bir tanesi diyebilirim. Denis Suarez hızı 95, dayanıklılığı 96, yerine orta özelliği var. Hücumcu bek. Kullanabilecek bir kart mıdır? Kullanılacak karttır. Özellikleri fena değil arkadaşlar.
Ama çok fazla da şey değil. Genel derecesi yüksek değil. O yüzden tercih edilmezdir diye düşünüyorum. Burada 90'lık bir tane oyuncu vardı İspanya'da. Onu da almadım kadroya arkadaşlar. Değerlendirmeye almadım. Bilginiz olsun. Ferran Torres 99 genel derece görüyoruz arkadaşlar. 99 genel derecelik bir oyuncu. Yani bu kadar 19 yaşında olduğu için, genç bir oyuncu olduğu için tabii yükseliyor. Konami de bu arada şişiriyor. Top kontrolü sürmesi harika. Hız hızlanma var. Dayanıklılık var. Baktığımız zaman çift dokunuş özelliği, yani gelmesini istediğim kartlardan bir tanesi. Gerçekten muazzam bir oyuncuya benziyor. Şut gücü çok düşük. Bir eksisi o. Nasıl çok değişik bir oyuncu gerçekten. Ofansif farkında da 95 olup da bitiriciliği düşük kalmış biraz. Ama gelmesini isterdim, ben de bulmak isterdim. Williams'a geldik. 95 genel dereceye sahipmiş. Forma 6, hızı hızlanması çok ön planda. Fena bir kart değil arkadaşlar. Kullanabilecek bir kart mıdır? Sağ açıkta yani kullanabilir. 95 genel dereceye sahip. Ama daha iyileri elinizde vardır diye düşünüyorum. O yüzden geçiyorum. Diego Carlos stoper bir oyuncu ve formu 7 olan, gözümüze çarpan bir oyuncu. Baktığımız zaman hızı hızlanması fena değil. Sıçrama var. Defansif farkında da 99 ama top kazanması bir tık düşük kalmış. Onun dışında akrobatik uzaklaştırma, kafa gibi özellikleri var. 1.85 boyu varmış. Fena değil, kullanabilecek bir kart ama 96 genel dereceye sahip. Tabii ki elinizde daha iyileri vardır diye düşünüyorum. Odegaard'a geçtik. Baktığımız zaman Odegaard 98 genel dereceye sahipmiş. Top kontrolü sürmesi 99 direkt gözümüze çarpıyor. Hızı hızlanması gayet güzel. Şut gücü fena değil. Ve fiziksel durumu 7 olan oyunculardan bir tanesi arkadaşlar. Baktığımız zaman ön plana çıkıyor. Ofansif orta saha olup da bir tık dayanıklılığı düşükmüş. Bir 93 olsaydı belki 90 dakikayı tamamlayabilirdi. Belki ama 90 dakikayı tamamlayamayabilir. Ofansif orta sahalar güçsüz oluyor biraz arkadaşlar. Çok fazla efor sarf ettiği için. Ama özellikleri güzel arkadaşlar. Üzmeyecek bir kart. Form durumu 7 olaraktan. Geçtim. Ter Stegen form durumu 8 olan nadir kalecilerden. Bir de efsanelerde 8 olduğunu biliyorum. Ter Stegen'de 8 olduğunu biliyorum. Normal kaleci olaraktan yani var mıdır bilmiyorum ama yanlışım varsa düzeltin. Hatırlayamıyorum. Ter Stegen var diye biliyorum ben. Bir tek 8 olan normal kalecilerden bahsediyorum. Efsane Oliver Kahn'dan bahsetmiyorum. Onda 8'di çünkü. Casillas'ta kaçtı onu da hatırlayamadım ama şimdi bütün özellikleri 99. Alçak degaj özelliği falan var. Hücumcu kaleci. Gayet muazzam bir kart. 95 genel dereceye sahipmiş.
Geçtik Sergio Ramos. 96'da kalmış Sergio Ramos maalesef. Hava hakimiyeti malum, anlatmaya gerek yok. Akrobatik uzaklaştırma, kafa gibi özellikleri de var. Defansif farkındalığı düşük bırakmışlar. Bir 95 yapabilirlerdi bence arkadaşlar. Yapmamışlar. Ama kart fena değil. Kondisyon derecesi de form durumu da düzeltiyorum arkadaşlar. 7 olan yine öne çıkan, bu şekilde özelliğiyle öne çıkan bir oyuncu. Bilginiz olsun. Sergio Ramos. Son oyuncumuza geçtik. Joao Felix. Son oyuncumuz 101 genel dereceye sahip. Kondisyon, form durumu 6'ymış. Makas çalımı, bilek hareketleri var becerilerinde. Top kontrolü sürmesi var. Sıkı top tutma, alçaktan pas, bitiricilik 96 bitiriciliğiyle ön plana çıkıyor. Genelde santrforlarda, yani SF'lerde bu şekilde bitiricilik oluyor arkadaşlar ama bir gizli forvette de bitiricilik bu kadar yüksek görmemiştim. Efsanelerde olanlar istisnalar vardır ama normal kart olaraktan hızı hızlanması çok iyi. Ben buradan Felix için top açacağım arkadaşlar. Büyük ihtimalle sanırım İtalya'dan açmam, İspanya'dan açarım diye düşünüyorum. Daha karar vermedim ama sadece şu anda İspanya'dan top açacağım diye düşüncelerim var. Analizlerim bunlar arkadaşlar. Umarım anlattıklarım sizler için faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.